Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hangi seviyede olursanız olun gücünüze güç katmanız için tam tamına on tane kod göstereceğim. Hazırsanız videoyu geçelim. Arkadaşlar ilk kodumuz ilk kodumuz iki yüz M. İkinci kodumuz Enchant. Üçüncü kodumuz ise Pink Sandcastle. Arkadaşlar bu bir tane çevirme hakkı verdi. Tamam, iyi, şans iksiri iyidir. Diğer koda geçelim. Diğer kodumuz Leagues. Yani bu da wins veriyor. Yani iksiri. Ben bunu kullanmıştım. Diğer kodumuz Noob. Bu da bir döndürme hakkı veriyor. Yani çevirme hakkı veriyor. Pet gelecek sanmıştım ya. Beşinci kodumuz pek işinize yaramayabilir. Yani yaramaz. Secret. Bunu kullanmıştım hiçbir işe yaramadığı için. Altıncı kodumuz Axel. Arkadaşlar bu da size elli wins veriyor. Altıncı kodumuz, ay yedinci, sekizinci kodumuz Knight. Knight yani. Bu size e, bir milyon şey wins veriyor. Bu da işinize az da olsa yarar. Son kodumuz benim ana hesabımda çok işe yaramıştı. Trading. Aa, bunda az verdi. dört yüz bin wins verdi bana. Size daha fazla verebilirim.
Arkadaşlar oyunda bir bug oldu. Bug mı bilmiyorum. Bir anda şan-, şansları bir şey oldu. Sizde de ne oldu bilmiyorum. Ee, ya bugün de olmamış olabilir. Bir anda şanslar e, çoğaldı ve yeni şeyler geldi. Bu beş yüzlüyü çıkarmak çok kolaylaştı. sekiz yüz ellilik geldi. Oyuna bir şeyler oldu herhalde. Bilmiyorum. Şimdi ben önceden bayağı kazmıştım. Biraz açalım. Yani otuz tane. İyi bir şey çıkar inşallah. dört yüz yirmiden iyi bir şey çıksın bana yeter. beş yüzlük geliyor sanmıştım ya. Hadi iyi bir şey gelsin. Arkadaşlar şanslar azaldı ama yani bana hala bir şey çıkmıyor yani. O mu gelecek? Yok. elli tane açınca gelmesi gerekiyor. Şansa göre öyle. dört yüz yirmi ne ya? Hep çok aynısı çıkıyor. Şansları yükselttiler ama hala iyi bir şey çıkmıyor. Hadi inşallah iyi bir şey çıkar. Oha! dört yüz yirmilik geldi. Altın sandıktan dört yüz yirmilik çıkartan <laughs> kişi. Gücüm ne kadar oldu? Oha! Ben yakında dördüncü bölgeye geçerim. Çok kolay geçerim hatta. Arkadaşlar ben hepsini aça bastım. Bayağı bir çıktı. Bir tane daha dört yüz yetmişlik çıkmış. Ama şu an işime yaramaz. beş yüzlük işime yarar. Şimdi bunların hepsini sileyim. Bir daha da tümünü aça basmayacağım çünkü e, gerek yok. Arkadaşlar videoyu çok uzatmayalım. Ee, Ben şu an bir konseptimiz var. Video abone olup videolarda yorumlara güzel bir yorum yazıp ve bir tane yorumda oyundaki ismini yazar isminizi yazarsanız ben sizi canlı yayınlarda arkadaş ekleyeceğim. Bugün de canlı yayınımız olacak. Canlı yayınlarda size pet vereceğim. Yani bu petlerden vereceğim. Canlı yayınlara gelmeyi e, unutmayın. Ve konsept ileride değişecek. Yani artık daha güçlü petleri çekilişle vereceğim. Ya bunları üçlü yapıp veya bunları on bin falan yapıp öyle vereceğim. O yüzden canlı yayınları kaçırmayın. Görüşürüz.